Tabii.
Çarşıda değil mi abi?
Tabii.
Kapalı çarşıda kimlerle çalıştınız? Ermenilerle, Ermeni ustalarıyla çalıştınız mı?
Esas benim esas benim ustam Mıgır Usta, Ermeni.
Değil mi?
Tabii. Beyoğlu'ndaydı onun yeri.
Evet.
Mıgır Usta ve bunun üzerine onun üzerine halı tamircisi yoktu.
Yoktu değil mi?
Yeryüzünde yok.
Yeryüzünü.
Hala da yok yani.
Değil mi abi?
Mıgır Usta bir numaraydı.
Şu an dünya çapında örmüş olduğu, Osmanlı'ya örmüş olduğu halılar var mıdır Ali Usta sence hala?
Vardır tabii ki.
Vardır değil mi?
Vardır. Müzelerden müzelerden çağırırlardı, ona yaptırırlardı tamiri.
Öyle değil mi? Peki Mıgır Usta'nı senin Topkapı Sarayı'nda filan ellemediğin halı yoktur herhalde tamirat konusunda Ali Usta.
Ya tamir ettim çok halı var tabii ki ya. Yani Dolmabahçe Sarayı'nda da var, Topkapı Sarayı'nda da var.
Topkapı Sarayı'nda değil mi? Evet. Çok güzel. Yurt dışından derken Ali Usta tam olarak nereden e, geldi?
Amerika'da Amerika'dan geliyordu. E, Kanada'dan geliyordu.
Evet.
Zaten orada tamirat yok.
Tamirat yok değil mi? Tamir anlayışı yok.
Oradaki tamirlerin tamamı hele bu halı orada mağazalar açılı ya.
Evet.
O mağazalar Türkiye'ye getirip halılarını tamir ettiriyorlar.
Evet.
Oralarda işçilik yok. İşte birkaç tane usta götürmüşler.
Evet.
Onlar da orada randımanlı olamayınca onlar da geri gönder.
Evet.
Halılar hala Türkiye'ye geliyor.
Evet. Şu anda peki e, usta e, tam olarak yani e, bu işe kırk küsür sene oldu dediniz başlayalı da yani e, kırk küsür yıldır halı dokumacılığı mı işiniz?
Tamirat, halı tamiratı, halı bakımı, halı üzerine yapamayacağım şey yok.
Evet. Evet. Yok.
Yok.
Satış da dahil değil mi tezgahtarlık falan?
Sat, satış da dair tabii.
Evet. Yani burada tüm İstanbul genelinde birçok halı satan firmayla çalıştınız, çalışıyorsunuz değil mi Ali Usta?
Beni İstanbul değil, Antalya, Alanya'da tanımayan halıcı yoktur.
Yani İstanbul genelinde.
Ali Usta dediğin zaman hepsi beni tanır. Gerçekten bütün hepsine git sor, hepsi beni tanır.
Değil mi? Evet. Evet. Tüm, tüm Türkiye genelinde bu işi yapanların çoğu sizi tanır bir şekilde.
Çoğu tanır.
Evet. Evet.
Tanımayan da yeni yeni bir halıcıdır yani.
Yenidir evet.
Yenidir yani.
Sektörde yenidir.
Ya işte öyle bir meraktan halıcılık açmıştır, ya şeyden açmıştır.
Evet.
Ama e, halıcıların tamamı, bütün mağazalar hepsi tanır beni.
Parası vardır açmıştır. Yani bu işi eski yapanlar. Evet.
Kapalı çarşı tanır.
Evet.